Arkadaşlar bu dersimizde Türklerin İslamiyet'i kabulü ve ilk Türk İslam Devletleri ünitesinde yer alan Türklerin İslamiyet'e geçişi ve ilk Türk İslam Devletleri yani Karahanlar ve Gazneliler Devleti'nden genel hatlarıyla bahsedeceğiz. Ee, şimdi öncelikli olarak Türklerin İslamiyet'e geçiş sürecine bir bakalım. Ancak burada özellikle şu akılda kalsın. Türklerle Müslüman Araplar arasındaki e, ilk e, ilişkiler, ilk temaslar daha çok bakıldığı zaman e, savaşlar ve müca- bu, bu şekilde çatışmalar şeklinde olmuş. Özellikle Hazreti Ömer zamanında, Hazreti Ömer'in İran'ı fethetmesinden sonraki süreçte e, Türklerle Arap, e, Müslüman Araplar e, ilk kez komşu olmaya başlıyorlar. İlerleyen zamanlarda Hazreti Osman zamanında ise özellikle e, Müslüman Araplarla Hazar Türkleri arasında ilk mücadeleler başlayacak. Emeviler döneminde ise özellikle Emevilerin Orta Asya'ya hakim olma, Maveraünnehir bölgesine hakim olma anlayışı yüzünden e, taraflar arasında özellikle biz şiddetli savaşların yaşandığını görüyoruz. Ancak Abbas Devleti'nin kurulmasından sonra yedi yüz elli tarihinde Abbas Devleti'nin kurulmasından sonraki süreçte Türkler ve Araplar arasında artık daha iyi ilişkiler kurulmaya başlanacak. Tabii ki burada özellikle yedi yüz elli bir tarihinde gerçekleşen Talas Savaşı'nın çok çok önemli bir yeri var. Yine Türk tarihinde ve hatta İslam tarihinde bir dönüm noktası olarak kabul edebiliriz biz Talas Savaşı'nı. Talas Savaşı'na baktığımız zaman Çinliler ile Araplar Orta Asya'ya hakim olması, e, olma mücadelesi yüzünden birbirleriyle savaşıyorlar. Ve bu savaşta e, özellikle Arapları destekleyen Türk boyları ile Müslüman Araplar arasında ilişkiler düzelmeye başlıyor ve Türkler özellikle bu tarihten sonra yani e, Talas Savaşı'ndan sonra kitleler halinde İslamiyet'i kabul etmeye başlayacaklar. Ee, yine bunun yanı sıra bakıldığı zaman e, Türklerin özellikle tabii ki e, İslamiyet'i kabul etmesi sadece Talas Savaşı'nda Abbasileri desteklemesinden kaynaklanmıyor. Onun dışında Türklerin İslamiyet'i kabul etmesinin yine farklı çeşitli sebepleri var. Özellikle bakıldığı zaman gök tanrı inancı ile İslamiyet arasındaki benzerlikler özellikle Türklerin e, İslamiyet'i kabul etmesindeki en önemli etmenlerden bir tanesi. E, yine bunun yanı sıra Arap İslam devletlerinin Orta Asya'da hakimiyet kurmak için Türkler arasında İslamiyet'i yayma çalışmaları da yani Müslüman Arapların özellikle Türklerin e, Müslüman olma e, konusundaki gö- göstermiş olduğu gayret de tabii ki e, Türklerin İslamiyet'i kabul etmesinde etkili olacak. Özellikle de yine ticari faaliyetler vasıtasıyla Türkler de tabii ki e, İslamiyet'i daha iyi tanıyacaklar ve İslamiyet'i tanıdıktan sonraki süreçte de zaten kolaylıkla İslamiyet'i kabul edecekler. Bunun yanı sıra Sufi dervişlerin dergahlar, zaviyeler, tekkeler vasıtasıyla İslamiyet'i Türkler arasında yayma girişimleri de Türkler arasında İslamiyet'in yayılmasına etkili olacak. E, bunun yanı sıra yine bakıldığı zaman e, Türklerdeki cihan hakimiyeti anlayışı yani dünyaya hakim olma anlayışı ile İslamiyet'teki cihat anlayışının yani İslamiyet'i yayma anlayışının birbirini tamamlaması da tabii ki e, Türklerin İslamiyet'i kabul etmesindeki önemli sebeplerden bir tanesi. Bunun yanı sıra Türklerdeki ahlaki, hukuki, toplumsal bir takım kuralların İslamiyet'in temel ilkeleriyle benzer olması da yani Türklerin bir anlamda yaşam tarzına özellikle İslamiyet'in birçok anlamda uygun olması da Türklerin İslamiyet'i kabul etmesinde çok çok etkili olacak. Peki Türkler İslamiyet'i kabul ettikten sonraki süreçte E, ne gibi durumlar, ne gibi gelişmeler yaşanacak? Hemen bir bakalım. Özellikle İslam dünyasını Türkler Bizans, Moğol gibi devletlerle mücadele, e, mücadele ederek koruyacaklar. Bunun yanı sıra İslamiyet'in yine bakıldığı zaman e, özellikle Hindistan, Afrika, Avrupa gibi bölgelerde yayılmasında Türklerin çok çok önemli bir payı var. Özellikle bakıldığı zaman Selçuklu ve Osmanlı dönemlerinde zaten biz bunu rahatlıkla görebiliyoruz. Bunun yanı sıra şunu da eklemekte de fayda var. Özellikle e, Türkler e, ortaya koydukları mimari eserler ve yetiştirdikleri alimler ile, yani İbn Sina, e, işte Ali Kuşçu gibi önemli alimlerle e, İslam dünyasının üstün bir uygarlık kurmasına da büyük bir katkı sağlayacak. Bir diğer yine önemli devletimiz de ilk Türk İslam devletleri içerisinde önemli bir yere sahip olan e, Karahanlar. Karahanların yine e, hüküm sürdüğü dönemlere bakacak olursak sekiz yüz kırk ile bin iki yüz on iki yılları arasında yaşamış olan e, yine önemli devletlerden bir tanesi Karahanlı Devleti. E, şimdi Karahanlara bakıldığı zaman e, Uygur Devleti'nin yıkılmasından sonraki süreçte Karluk, Yağma, Çiğil Türkleri bildiğiniz üzere e, ilk kez zaten İslamiyet'i kabul eden Türk toplulukları olmuş idi. E, bu Türk toplulukların bir araya gelmesiyle de yine biz e, ilerleyen dönemlerde e, Bilge Kül Kadir Han önderliğinde Karahanlı Devleti'nin kurulduğunu görüyoruz. İlk zamanlarda başkentleri Balasagun ve Kaşgar e, idi. E, Karahanlı Devleti'nin e, ancak Karahanlı Devleti'nin en önemli özelliğine bakıldığı zaman, en önemli devrine bakıldığı zaman ise biz Satuk Burhan devrini görüyoruz. Satuk Burhan e, zamanında e, Satuk Burhan özellikle İslamiyet'i kabul etmesinden sonraki süreçte ise biz Karahanlar'da, e, Karahanlar'da İslamiyet'in hızlı bir şekilde yayıldığını görüyoruz. Hatta Satuk Burhan e, Abdülkerim e, ünvanını da alacak ve İslamiyet'i bir anlamda kendisi de ülke içerisinde yaymak için e, büyük bir gayret e, sarf edecek. E, bunun yanı sıra e, bu anlamda bakıldığı zaman da zaten biz Karahanları ilk Müslüman Türk devleti olarak da değerlendirebiliriz. E, ancak bin kırklı tarihlerden itibaren, yani bin kırk ikiden sonraki süreçte özellikle e, Gazneli Devleti'nin baskısına daha fazla dayanamayacaklar ve bir süre sonra Karahanlar Doğu ve Batı olmak üzere de e, ikiye ayrılacaklar. Şimdi Karahanlarla ilgili bilinmesi gereken en önemli hususlardan bir tanesi şu. E, bilindiği üzere ilk Türk İslam devletlerinden bir tanesiydi. E, ancak Karahanlılar özellikle Orta Asya Türk devlet geleneğini de büyük oranda muhafaza etmişler. Mesela bakıldığı zaman Türkçeyi resmi dil kabul edip e, bir anlamda Türkçeyi sahipleniyorlar. E, bunun yanı sıra özellikle ikili sistemi kendi işlerinde e, uygulamaya devam ediyorlar. Orta Asya Türk devletlerinde gördüğümüz iki, ikili sistem, ikili teşkilat anlayışını biz yine e, Karahanların devam ettirdiğini e, görüyoruz. Yine bu anlamda bakıldığı zaman e, özellikle Türk kültürüne e, sahip çıkan ve bir taraftan da İslami kültürü de benimseyen e, bir özelliğe sahiptir Karahanlı Devleti. E, ve yine Karahanlı Devleti'ne bakıldığı zaman da ilk Türk, e, Türk, Türk İslam tarihine ait ilk önemli eserlerin de zaten biz Karahanlılar devrinde ortaya çıktığını görüyoruz. Mesela bakıldığı zaman e, Türk İslam Devletleri'ne ilk kervansarayların, ilk medreselerin, ilk camilerin yapılması daha çok Karahanlılar devrinde yaşanmıştır. Yine hatta aynı zamanda bakıldığı zaman Türk İslam tarihine ait ilk edebi eserlerin ortaya çıktığı devlet de Karahanlı Devleti'dir. Hatta bu eserlerden bir tanesi Divan Lügat-ı Türk, bilindiği üzere ilk Türkçe sözlüklerden bir tanesi olarak kabul ediliyor. Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılmış. Bir diğeri Kutadgu Bilig Yusuf Has Hacip tarafından devlet yönetimi e, konusunda özellikle bilgi vermek e, amacıyla yazılmış bir tür siyasetname e, tarzı bir eserdir e, Kutadgu Bilig. Divan-ı Hikmet Hoca Ahmet Yesevi tarafından kaleme alınmış e, ve daha çok tasavvufi konulardan bahseden önemli bir e, ilk Türk İslam e, edebi eserlerinden bir tanesidir. Atabetül Hakaik e, ise Edip Ahmet Yükneki tarafından e, yine kaleme alınmış önemli eserlerden bir tanesidir. Bu eserlerin yine bakıldığı zaman Karahanlılar devrinde biz ortaya çıktığını görüyoruz. Genel hatlarıyla Karahanlılar devrini bu şekilde özetleyebiliriz. Gazneliler Devleti'ne bakacak olursak dokuz yüz altmış üç ile bin yüz seksen yedi yılları arasında hüküm sürmüş olan e, önemli devletlerden bir tanesi. Orta Asya'nın biraz daha güneyinde, e, biraz daha bakıldığı zaman İran'ın doğu kesimlerinde, Afganistan'a yakın bölgelerde özellikle e, kurulmuş olan bir devlettir. Samanoğulları Devleti'nden e, Herat'a vali olarak atanan Alptigin'in e, özellikle Samanoğulları'nın e, otoritesini kaybetmesinden sonra Gazne şehrinde biz kendi devletini kurduğunu görüyoruz. E, yani bu anlamda bakıldığı zaman da e, Gazneliler kurulduğu şehirden bir anlamda isimlerini almışlar. E, Sebüktegin zamanında ise e, biz Gazneli Devleti'nin artık daha bağımsız bir şekilde hareket ettiğini görüyoruz. Ancak yine devlete en parlak devrini yaşatan Sultan Mahmud dönemi ise Gazneliler e, Devleti'nin en önemli dönemi, dönemi olarak kabul edilebilir. Yine bakıldığı zaman Sultan Mahmud e, bu dönemde Abbas halifesinin e, Şivi, Şii Büveyhoğulları tehlikesi karşısında kendisinden yardım istemesi üzerine e, ona yardım gönderiyor ve bu, bu yardımı karşısında Abbas halifesi kendisine Sultan unvanını verecek ve bu anlamda bakıldığı zaman e, Gazneli Mahmud Türk tarihinde Sultan unvanını kullanan ilk Türk hükümdarı olacak. Bu da yine önemli noktalardan bir tanesi. Onun yanı sıra bakıldığı zaman yine otuz üç senelik bir saltanat süresi var Gazneli Mahmut'un ve bu süreç içerisinde Hindistan'a da çok önemli seferler düzenliyor. Hatta on yedi kez Hindistan üzerine biz Gazneli Mahmut'un sefer düzenlediğini biliyoruz. Ve bu seferler sonucunda özellikle Hindistan'da bir Türk hakimiyeti başlayacak ve İslamiyet özellikle bu bölgede yayılmaya başlayacak. Hatta ilerleyen dönemlerde, yani Hindistan'ın özellikle İslamiyet'te yayılmasından sonraki süreçte Pakistan ve Bangladeş gibi aslında milletlerin de temelleri atılmış olacak. Bu seferlerden elde edilen ganimetler sayesinde de Gazneli Devleti ekonomik açıdan oldukça güçlü bir konuma gelecek. Dediğimiz gibi özellikle Sultan Mahmut'un Hindistan'ın düzenlediği seferler bu anlamda önemlidir. Buna da dikkat etmekte fayda var. Yine devletin önemli dönemlerinden bir tanesi ise Sultan Mesud döneminde yaşanacak. Sultan Mesud özellikle Horasan bölgesine hakim olmak için Selçuklularla mücadeleye girişiyor ve bu mücadeleler sonucunda taraflar arasında bir süre sonra bin kırk tarihinde Dandanakan Savaşı yaşanacak. Yani bir tarafta Gazneliler, bir tarafta da Büyük Selçuklu Devleti ve bu e, savaşı e, Gazneli Devleti kaybediyor. Büyük Selçuklu Devleti bu savaşı kazanarak da aslında kuruluş sürecini de tamamlamış oluyor. Yani biz baktığımız zaman Dandanakan Savaşı'na e, Gazneli Devleti'nin artık yıkılış sürecine girdiğini, Büyük Selçuklu Devleti'nin ise kuruluş e, sürecini tamamladığını görüyoruz. Bu anlamda Türk tarihinin önemli savaşlarından, önemli olaylarından bir tanesidir bin kırk Dandanakan Savaşı.